Selamlar millet. Raft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son bir dönüş yapmıştık ve daha sonrasında ise büyük adaya gideceğimizi söylemiştik. Bakalım bu bölüm o adaya gidebilecek miyiz beyler? Onun haricinde buraya ayrı bir yelken yaptık. Görmüş olduğunuz üzere. Şu görmüş olduğunuz ocaklara yine şöyle bir ocak koyduk ve ben şimdi şunları kaldırdıktan sonra bunu aynısı bir tane daha yapacağız. Şunları ben bir kaldırayım önce. Gerçi kaldırmaya gerek var mı kanka ya? Yok değil mi? Kalsın bence.
Kalsın ya.
O diğerini yaptıktan sonra kaldırırız. Oğlum bu ne lan böyle? Benim envanter full müymüş? Allah Allah. Geldim geldim. Geldim. Yalnız var ya bir tane daha vursaymış kıracakmış.
Hadi ya.
Vallahi.
Ben duymadım da görmedim.
Ha şu an nasıl duymadım lan?
Vallahi.
Bakalım kaç metremiz kalmış.
Bir adet ananas. Bir adet mango.
993 de
Bir adet karpuz. Bir adet pişiriyoruz.
<laughs> sen ne yapıyorsun?
İlker kabilelerin bana öğrettiği tarifleri.
Evet. Kanka yönü değiştirdim. Şu an daha iyi oldu aynen. Oo rüzgar bize gel herhalde. Bakayım.
Yön değişmez.
Şu an <laughs>
Rüzgar her zaman bildiğini okur.
o kim lan? O şeyi söyleyen kim?
Yok oğlum. Bana geldi söyledi.
Oğlum sen ne yaşıyorsun? Sen 5 aydır ne yaptın? <laughs> Sana bir şeyler olmuş ama hadi hayırlısı bakalım. Şu tavuklarımı yiyeyim ben ya. Sen yeme aç kal. Oh yarasın. Koy abi bunları da. Oha lan. 3 tane koyabiliyoruz ocağa. Çok iyi. Şunu da koydum ben. Şu an 4 tane pişiyor kanka. Acıkınca alırsın. Ben bir tane daha chest yapacağım buraya. Bir dakika. Ne lazım onun için?
Üstüne dört tane mi konuyor? Ne oluyor?
3 tane koyabiliyorsun kanka. 3 tane koyabiliyorsun.
Ha. İyi, tertemiz o zaman.
Aynen. Çok iyi bir şey. Şimdi ben bir chest yapayım. Nerede lan bu sandık? Aa. Heh buradaymış. Oo bu ne lan? Şey istiyor. Normal yap bir tane de şimdilik idare edelim bununla ya.
Tamam. Şuna tahtaları falan koy. Güzel. Ne oluyor lan?
Dalga.
Sanki bir an dedim batıyoruz herhalde. Şu an 889 diyor. Tamam. Böyle yakını biraz daha çevireceğim. Tamam. Şu an ne alemde? Bayağı dalga var ya şu an. Bakıyorum. Şu an daha daha fazla hızlandı. Güzel. Tamam, doğru gidiyoruz. 800 metre kalmış beyler. Şu
Maceramıza 800 metre sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
kanka çok cringe oldu ha. Şimdi mesela ingotları aldım. Ingot diyorum hala ya. Nasıl okunuyor? Kanka sen metalleri koydun mu hepsini?
Yok oğlum, metaller sendeydi, bende değil. Ben temizinden yemek pişiriyorum.
Tamam. Tamam, çok güzel kanka.
Etle sütle karışmıyorum.
Şu an ne yapabiliriz mesela? Meyvelerimiz yok. Balığımız... Aa, ben aslında balık tutabilirim ha. Dur lan. Bir dakika.
Meyvelerimiz yok mu? Ulan meyvelerimiz var ya.
Metal fishing rod yapabilir miyim? Yaparım. Niye yapamıyorum lan? Dur.
Hain.
Aa, balığı biz ne yapacağız lan? Ha, kafasıymış bu. Tamam. Hmm.
Hangi balığı?
Şey, bu iğne balığı var ya bir tane. Ne iğne balığı ya? Balon balığı.
Ne bileyim ya, ondan ne yapılıyor? Al, giydim.
Aa, suyun kalmamış lan.
Bak bana.
Oh, iyi geldi.
Bana bak lan.
O ne lan öyle? Oğlum ya çıkar şunu kafandan, bir şey olacak sonra başımıza iş açacaksın.
Bir de neye benzediğimi videoyu izleyene kadar anlamayacağım.
Harbi ya hiç görünmüyorsun ya ama çok şey uzaylı gibi görünüyordun ha. Aa, gemi sallanıyor. <laughs> Kırılsa kırılacak. Ne kadar kaldı oğlum lan, dur. Bakayım şeye. 735 metre. Yelkeni biraz daha sağa çeviriyorum.
<laughs> İkisinde mi? Tamam.
Tamam. Kendimi Jack Sparrow gibi hissediyorum şu an. 700 metre sonra sağa dönüyor.
700.
Oğlum biri sanki denize şey sıkıyor ya, silah sıkıyor sanki.
Sonra sağ.
Böyle dırır diye ses geldi az önce.
Ses silah çıkıyor. Dırır diye bir ses geldi.
Lan lan şeyi kapatıyorum işte toplayayım derken.
Fıçıyı yakalayamadım ya.
Ben balık oltası atıyorum zannettim.
Yok ya. Daha onu yapmadım ki, yapacağım şimdi. Şu envanteri iyice boşaltayım mı, hiç yerim kalmadı. Oğlum böyle var ya, acayip acayip sesler geliyor ha.
Oğlum acayip acayip ne kadar acayip ses gelebilir bu oyun.
Vallahi her şey gelebilir kanka. <laughs> 500 metre diyor. Güzel. Az kalmış demek ki.
İyi bir bedava daha patatesim oldu.
Şu şeyleri kovalıyorum da bir dakika dur. Bundan gene bir yemek çıkmadı ya. Aa yağmur yağıyor lan. Beklemeyi sevmiyorum var ya. Oğlum kimine varilden bayağı patates çıkar. Bana çıkana bak ya. Taş.
Karnına bağlı.
Yok kanka.
Açlığını yatıştır.
Köpek balığına bağlayacağım ben bunu.
Aslında öyle bir şey olsa daha mantıklı. Yani köpek balığının kuyruğuna taşı bağlayacaksın, yakalayamıyor seni ama sürekli peşinde.
İşte öyle trolleyeceksin böyle. <laughs> 493 metre diyor. Tövbe.
Hala o hain de epeydir görünmedi.
Harbi ha. Ne yap lan? Başka bir şey mi buldu acaba? Av mı?
Ha, öldürdüğünde fark etmedin mi lan?
Yok lan. Ben sen daha iyi yelken yapmaya karar verdim. Motor yoksa yelken var.
Vay, ısırmaya mı geliyor? Yok. Şey yüksek.
<laughs> 440 metre diyor.
Dalga çok yüksek.
Tamam. Bu niye yavaş? Ha, az bir şey kalmış. Bari sen şey yap. Dur bakayım şöyle biraz daha çevireceğim. Tam tam sağ yap lan. Lan batarya nerede? Oo tamam, özür diliyorum. <laughs> Çevir abi yelkeni. Olmadı. Şimdi nasıl oldu? Şimdi zor gidiyor lan. Büyük ihtimal şeye karşı gidiyoruz. 414 ama hiç değişmiyor. Dur lan dur, bu şey oldu büyük ihtimal. Yelken çevir.
Mangomuz var. Berimiz var.
Lan bu niye gene yükseldi? Oğlum daha çok uzaklaşıyoruz lan. Tam çevir. Şu an şeyi ayarlamaya çalışıyorum kanka. Nerede acaba bu diyor. Çok uzaklaşıyoruz mu lan? Ne yapıyoruz bundan? Lan bataryam bitti. Allah senin belan. Lan batarya var ya. Ömrümü yedin ya.
Neyse. Scrap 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 lazım. Nerede lan bu? Bakayım. Oo, açıldığım yerlerde şu an. Bunu ben bir yiyeyim 2 dakika. Nerede o şey patates? Ulan bir tane martı falan gelsin de öldürsek. Bakayım hala 400. Oğlum yükseliyor lan bu.
Alttakini kapatıp üsttekinin yanına alsan da yönü belirledikten sonra alttakini ona göre açsan. Atla çık atla çık da yapmazsın.
Bir dakika şu alttakini kapatıyorum o zaman. Evet. Mantıklı bir hareket.
Şimdi bize ne lazım? Mango.
Lan niye yükseliyor duruyor bu habere? Çevir bir şöyle çevir. Heh. Şimdi düzelmeye başladı. Şimdi dalga var ya o da sıkıntı. Bir dakika bu nereye gidiyor lan bu köpek balığı? Beni saldırmaya geliyor şimdi ha. Kesin. Tamam gelmiyormuş, günahını aldık.
Ne?
Çorba hazır değil mi çorba?
Sandığın içine bakmıyor mu oğlum sen?
Hiç bakmadım kanka ya. Bakalım. Oo yemeklere bak. Lan lan dur. Hayır. Lan. Nereye gitti o?
Beceriksiz. Beceriksiz. Ekmeğimizden etti bizi.
Oğlum martı nereye gitti lan o? Yok bir şey diyeceğim. Martı yok.
Uçtu gitti oğlum.
Oğlum uçsa gördüm herhalde şu an. Allah Allah.
Ya. Ya kör.
Vay arkadaş ya. Şu
Hayvan buna fake attı uçtu gitti bunun.
harbi ama harbi fake attı yalnız. <laughs>
Aklı çıktı böyle. Yiyor yiyor yiyor.
O ne oldu öyle az önce? Ama iyi fake attı yalnız ha. Ne 450 mi lan? Nerede 450 oldu? Oğlum ne biçim adaymış lan bu, gidemedik oraya.
Bence orada kal.
Dur öyle yapacağım şimdi bekle. Diğerini kapattım. İyice yükseldi lan bu. Kafayı yedi şu an. Ters çevirdim. Olmadı. Tam çevirdim. Daha da hızlandı. <laughs> Hızlanma lan Allah'ın cezası dur. Ha şimdi oldu. <clears throat> Lan ısırma lan. Ağzına tüküreyim.
Bizim diğer patatesler sende mi lan?
Şimdi ocağa koyacağım kanka onları. Şu yelkeni düzelteceğim diye kaldı elimde dur. Bekle geldim.
Ocağa koyma, birazını ayır.
Dur sana onu yapalım.
Yıkıyorum ya.
Tamam. Şöyle yarısını koydum. Şu an var ya, yerimize sayıyoruz ha kanka.
Aynen sabit.
Şu an ne ilerliyoruz ne gidiyoruz. Ben birazcık kürek yapayım, oradan destekleyeyim ya. Bu şekilde olmaz yoksa.
52 uzaklaştık.
Şimdi ben buraya doğru çekiyorum. Bak, bak bakalım şey oluyor mu?
53 uzaklaşıyoruz. Alttakini kapatmamışsın ki.
Tamam şimdi bak bakayım. Dur. Lan.
64, 65, 66 bayağı uzaklaşıyoruz.
O zaman dur kanka, sen yelkeni çevir bakalım, ona göre ben şey yapacağım. Bu arada Martı'yı öldürdüm. Sen yönünü bul, ben destekleyeceğim buradan şeye doğru kadar. Adaya kadar. Bayağı bir küreğimiz var yani.
473, 474.
Dur bakayım bir de ben şöyle gideyim. O yönünü çevirdiğin şekle göre gideyim.
Şu anda azalıyor. Ha?
Heh, burası mı? Tamam.
Evet.
Ne kadar hızlı gidiyor peki?
480, 476
O derece. <laughs> Rüzgarda yok ya. Kanka şey, Martı'yı öldür. Atla tepesine. Bir yandan da bakıyor acaba kaçırmayayım falan diye. Oğlum belki de az kalmıştır da biz mi şey yaptık acaba? Kesin var ya geçtik ha.
Hep görürdük.
Hı?
Hep görürdük diye düşünüyorum. Şu anda tek mantıklı seçeneğimiz kendimizi rüzgara teslim edip ada bulup kasmak.
O da mantıklı. Bir yandan da bırakasım gelmiyor.
Sana bir kötülük yapayım mı?
Nasıl yani lan?
Yapayım mı yapmayayım mı?
Yelkeni mi çevireceğim? Hayır çevirme.
Bilemedim.
Lan lan lan. Niye, şimdi niye durduk onu anlamadım.
<laughs>
Ya. Oğlum oraya ulaşacaktık biz ne güzel ya. Ama bir şey diyeceğim.
Dönünce ulaşamıyorum.
Gittiğimiz yön doğru değil miydi bizim? Doğruydu.
Doğruydu. Ya,
E biz niye ulaşamadık hala oraya?
bilmiyorum işte.
Oğlum benim oğlum yeri de ısırmazsın ya. Oğlum bu ne lan? Hayalet gibi falan mı var acaba? Biz mi gör?
Ama dediğim gibi en mantıklı ada bulup malzeme kasmak olacak.
Şu hayvan gibi kürek çekiyorum. Şu an belki 500 metre gitmişimdir.
Çek çek kürekleri. Çek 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 kürekleri.
Koca tekne de sen kürek çekince baya bir karış ilerliyor biliyor musun?
Şöyle bağırasın. Diyorum ya ben çok güçlü bir... Ah kırıldı lan gene. Şöyle bağırmak istiyorum. Hayır diye. Şu anteni var ya ilk
Hani kesinlikle suya düşmedim.
bir şey diyeyim mi? Şu anteni var ya yerinden söküp ilk bulduğum insana teslim edeceğim.
Lan ben rüzgar yönüne çeviriyorum şeyi.
Aman hayır gidemeyiz. Oğlum bizim karakter bu şey susuzluktan gidiyor. Az bir daha konuş.
Rüzgar galiba bizi en yakın adanın loop'una sokuyor. Kanka bugün dişçiye gittim. Ama dişim nasıl ağrıyor? Zaten üst dişimi çektiler bu arada benim.
Hı hı.
Artık dişsizim. Dişsiz kral. İşte şey adı. İlaç koydu dişimin tam araya. Kanka karanfil, nane, mentol karışımı bir şey. Nasıl güzel bir şey. <laughs> Doktora diyorum lan bundan yok mu? Bir iki tane daha koy.
Eve götüreyim. Şu an moralim çok çok bozuldu şu adaya gidemedim diye.
Köpek balığı var falan.
Her yerin etrafını sarmışlar. Oğlum buna biz bunu yıkanıyoruz herhalde sanırsam. Yok başka bir şey bu.
Hayır bu şey batarya koyunca buna şeyleri otomatik suluyor.
Batarya çok pahalı ya. Bir kuparımız daha olsa şu an şeydeydik. Büyük adadaydık. Ulan nasıl büyük adaysa kendisinden göremedik. Vicdansız onu alacaktım ya. Hı.
Helal.
Ya çalarım böyle işte. Şey gibi kil çalmak gibi.
<laughs> Vallahi ben çığlığını duyunca çalman iyi oldu diye düşünmüştüm.
<laughs> Niye lan? O kadar mı şey istekli geliyor?
O kadar çaresizdin ki.
Bırakın beni onu ben alacağım. Oğlum buranın ne çok yemeği. Hepsini yiyeceğim ben şimdi bunların.
Bizim bir adada epey bir kaynak toplamamız lazım ya.
Oğlum ne adası bak bize düşüne bak. Karşıda görüyor musun? <laughs> Bize gelene bak. Sizin hakkınız buymuş gibi falan.
<laughs> Hangi
Size büyük ada yerine bunu veriyoruz. Kanka ben buna kürek çekeceğim. Bunun başı
şey, ben hafifçe yelkeni ona doğru çevirdim o.
umarım içinden güzel bir şey çıkar bari. Ha, çarpışmaya hazır ol. <laughs> Yürü. Ne varmış lan bunda? Ya
Ryzen 61.
Hinge çıktı. Bir tane bolt çıktı. Oh.
İyi güzel.
O bir koydum diğer şeye uçtu.
Uçmadı da evet diğer tarafa düştü. Gördüm.
Evet. Fena vurdum yalnız.
Demek görmesek bizi yiyecek.
<laughs> Yok artık.
Bir tane vurdum. Bir adadan topladık kuşu.
O sonuçta kenara uçtu mu uçtu ya şimdi.
Sen kuşa bir vurdum. Ta Bağdat'a gitti.
Şurası resmen var ya koca ıssızlıkta gidiyorsun sanki, şuraya bak ya.
Ben bizi her türlü meyvelerle doyururum da yapmıyorum şu an.
Niye?
Koştum çünkü. Yani su kaynatabildiğimiz sürece her türlü meyve eker biçerim.
Hmm, anladım.
Sen su içiyorsun ama sanki suyu hiç doldurmuyorsun gibi.
Ara ara doldurayım aklıma geldikçe.
İsteysen doldur onu. Hadi ben şişe dolduruyorum sen.
Dur bakayım. Bak şurada ada var bir tane ama çok ufak ya. Aşırı ufak.
Aşırı ufak olması önemli değil. Bize clay, maden, bu tip şeyler çıkmaz.
Tamam gidiyorum oraya hadi bakalım.
Ufak olur ama yeraltı zenginlikleri çok olur. Bunlar değerli şeyler.
Büyük adaya diye gidiyoruz. Küçük adaya çıktık. <laughs> Şey tam
Bizi bir adanın lootuna sokuyor dedim. Büyük ada demedim.
bak dedim ya. Şimdi bunun arkasından büyük ada bir görünüyormuş falan böyle. <laughs> Selamünaleyküm diye.
Sonra şarkı başlamış. Benim adım Azrail.
Aynen.
Selamun aleyküm, benim adım Azrail. Metal Spear'a ne lazım? Bana bir tane Metal Spear yapmam.
Az kaldı geliyoruz.
Sana bolt çıktı galiba.
Bana ne çıktı?
Bolt.
Bana çıktı bolt ya. Ama vermeyeceğim.
Sene. Ana.
Al. Bir de suya düşüyormuş falan böyle de uğraştır. Kanka şey yap. At şeyi. Tamam. Geldik buraya.
Ne oldu şimdi?
Şu an elin körünü bulduk şu an. Pineapple'lar falan var burada o kadar.
Oldu lan, mızrakladım mı seni? <laughs>
Oo aslında burada var burada yeraltı zenginliği var ya dur. Seni almış kanka.
Ne değil senden o.
<laughs> Yok lan beni ısırmadı ki. Şimdi daha şimdi ısırdı. O,
Kanka gel uyuyalım da sabah olsun ya. Hiç gece gece uğraşmayalım.
of şu an boğazdan soktum.
Ama şey iyi oldu. 4 tane clay topladım.
Tamam. Copper lazım. Copper.
Hemen şu
Aa Copper lan doğru doğru. Copper lazım bize. Yat yat uyu uyu yat.
Ben şuradan bir bowl yapayım. Buradan da hemen meyveleri tekrardan pişireyim.
<laughs> Adam hala meyve derdinde ya.
Pişsin oğlum, yemek işte ya. Allah Allah.
Oğlum büyük adaya gidelim. Nerede artık yeter. Doğru Görkem diyormuş. O ada var ya. Sana git.
Kana var ya o büyük kana. Hı.
Kanka.
Hangi?
Ya var ya işte bir tane büyük ada.
Değil mi kızlar?
Midesiz. O onu ben döveceğim burada ya.
Evet.
Dövemedim dur. Kaçtı. Oğlum sen o 5 ayın şeyini çıkaracağım. Heh. Vuramadım lan. Ama az kaldı ölecek o. Gel koçum gel gel gel. Hop. Hah öldürdüm kanka tamam. Ya ben bu şimdi 4 tane şey çıktı bu arada.
Şeylerini al oğlum.
Oo hepsini alamadım kanka gelsene yanıma neredesin? Bakayım.
Tam da değilse önümdesin.
Ha o ne bileyim uzaktan öyle görünüyor lan.
Sana doğru yürü.
Bizi çorbalarla kandırıyorsun.
Baby shark, baby shark, baby shark.
Zaten hepsini <laughs> şunları koydum. Tamam. Başka yerde şunu koy. Okey. Senin şu kompotu yiyorum önce. Bir tane ondan yedim. Sonra yerine bir de çorba içiyorum üstüne.
İki de çorba ya. İki çorba.
Oha. İki çorba mı içeyim?
Evet.
Oha ona. <laughs> Açlık barı kendinden geçti şu an. Dur ona ben takayım lan bir tane. Gerçi ondan bir tane kalmıştı da neyse. Sıkıntı yok. Bak sen diyordun ya ben neye benziyorum falan diye. Bak şimdi izle. İzliyor musun? Heh. Sen şu an buna benziyorsun kanka. Taktığın zaman.
<laughs>
Atla atladım
Bizim tekne de alttan bakınca ne kadar büyük.
diyorum ya. Böyle kutu kutu falan. <laughs> Ben şu etraf falan.
Sense.
Bunlar neymiş lan? Oğlum mesela oralar şey mavi görünüyor. Dedim herhalde başka maden bu.
Scrap. Metal borular scrap metal.
Onlar değil lan. Böyle mavi mavimsi maden vardı.
Geldi.
Hay geldi tipini. Ta oyalasın onu ben gidiyorum. <laughs> Bu şimdi arkamdan falan gelmesin bu. Savaş çıkar bak.
Abi benim önümde.
Bak suyun içine su içiyorum. Elimde temiz suyla.
Benim önümde ama. Ben de köpek balığı maskesi taktım. Bilmiyorum ne kadar işlevi var.
<laughs> Diyorum sen kimsin lan falan. Kanka senin dişi köpek balığı olarak <laughs> görebilir haberin olsun.
8 tane kuparım var. Güzel. Bununla şu an gidebilirim.
Tam kırdı beni gene.
Aynen 8 tane batarya yapma hakkım var. Güzel. Bu kadar aksiyon yeter. Ben çıkıyorum.
8 tane değil.
Evet.
Tane.
Kaç? Ha sen topladın değil mi? Tamam. Kaldırdım şeyi. Hadi bakalım. Yeter bu kadar. 40 gün olmuş lan. Oha. Ne ara o kadar oldu ya? Ne ara biz gel.
İyi, güzel, tertemiz, tertemiz. Hızlıca bir şey yaptık ya.
Bayağı yemeğimiz oldu yalnız ha. Bir şey diyeyim mi? Şu kupaları şu an pişiriyorum bakalım.
Hello darkness, my old friend.
Arkamı dönük dönük çekiyorum ha. Scrap'im de var. Tamam ben bataryayı yaptım kanka. Şimdi şu şeye bakalım kaç metre lan? En son kanka 1000 metre. <laughs> Çıldıracağım. Artıyor.
Alttaki yelkeni kapat.
Tamam.
Üsttekini kullanmaya başla. Yönünü belirle. Sonra şarkıyı başlatayım.
Bakayım. Burası değil. Bir de şu tam ters çevirelim.
Şarkıyı söyleyeyim mi kanka, ister misin?
Kanka söyleme şu an daha fazla hızlandı. <laughs> Oğlum nereye gidiyor lan bu?
Senin yaptığın işe tüküreyim ben. Radar okumayı mı bilmiyorsun?
Oğlum radar gene gidiyor. <laughs> Yani ne oldu? Sen okuyorsun sanki şu an. Nasıl okumak bu? Kanka daha fazla hızlandı. <laughs> Aa ısırıyor. Ben tam oradayım. Lan ağaçın içine sıkıştım. Senin ya. Ama olmaz ki böyle.
Kanka şöyle bir durum var. Tahminimce rüzgardan ötürü biz o tarafa doğru gidemiyoruz.
İttiriyor bizi değil mi? Şu onun açsana bakayım şu diğerini de bakalım. Fark edecek mi? Nasıl?
Yok. Nasıl yapalım? Çek, çek, kürekleri, çek, çek, çek.
Harbi mi lan? Çekecek miyiz illa?
Galiba öyle duruyor.
Dur bakayım ben bir çekeyim önce. Bakalım eğer doğru gidiyorsak sen bana haber et. Şimdi şuraya doğru çekiyorum. Bak bakalım nasıl.
Doğru gidiyorsun.
Tamam.
Tamam. Kara göründü.
Nasıl karabı? Daha dur lan daha var. <laughs> Daha yarım kilometre yol var.
Söylemem.
Adama bak. Ben adama söylüyorum sabahtan beri kaç metre kaldı diye. Oha. Solda bir şey var. Adam olan o. Aha adaya benziyor ha kanka. Şş.
Ama orası mı lan acaba? Orası mı acaba?
Ben bakıyorum koordinatlarımıza. Evet orası.
Kocaman lan yalnız bir şey diyeceğim. Üh.
150 metre.
Aa oğlum yat var lan burada. Ne yat? Oha. Tatil gemisi. Ne diyor buna? Cruise.
Gemi lan o.
Cruise gemisi. Ne cruise lan bu? Oo. Oha dur ben çek çek buraya çek. Lan
Kanka zaten gittiğimiz yer ora.
aynen orası da. Bayağı büyük lan yalnız burası. Artık kara göründü diye yat göründü. <laughs> Bağırsana ya, yat göründü diye.
Yat göründü. Kaptan.
Captain Luke. Kanka biraz daha gelsem kürek kırılacak. Burada at şeyi. Veya bir de lan bitsin bitsin. Komple kırılsın kürek. Tamam kırıldı at.
Saçma sapan hareketler mi yapıyor?
Bundan sonra sen şeysin. Hani bir takımın maskotu olur ya öyle bir hareketler falan yapar.
Ama bir dakika şimdi burada maskem yok ki benim yani nasıl olacak?
Sen nasıl o ha, hepimiz bir tane maske takalım. Hepimizin bir tane maskesi olsun. Şimdi ben bir kere çok komik. <laughs>
Seninki gayet komik.
Yani ne takacaksın oğlum sen? Sen bence bir tane kanka şunu tak. Şu kuş var ya sen tak bunu bence. Onu mu takacaksın? Sen nasıl maymun kral değil domuz kralsın kanka.
Kuş takılıyor mu? Aa evet kuş takılıyor.
Heh. Ama şey, pek de şey durmuyor kanka. Yani komple kapamıyor seni.
Şu şey yapıyor kuş. Engelliyor bu engellemiyor.
Evet beyler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu ben siz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve büyük ada değil de bir tane yat bulduk. Bu yatı artık diğer bölümde inceleyeceğiz. Hani heyecanı sonraki bölüme kalsın artık. O yüzden şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Yakında.
Hadi görüşürüz.